Bugün sizlerle pet takası yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir partideyiz. Sayılmaz. Ee, bitmiş bir parti derken sunucu, sunucu bağlantımız kesiliyor. Oyundan çıkıyoruz. Mükemmel. Size bir şey anlatayım mı? Ben az önce video çekiyordum. Ama video kesilmiş. <laughs> Ve ben o videoyu koyamayacağım. Çok kötü oldu. Yani ama bu videonun daha güzel olması umuduyla, insanların bize pet vermesi umuduyla devam edeceğiz. Pet takası yapacağız. Ve e, artık pek ay, Toca Boca'da oynayacağım. Toca Boca'da da hikayeler kuracağız. Size bir şey anlatacağım. Ben her e, oyuna girdiğimde buraya bakıyorum arkadaşlık yerine. Çünkü belki Özgür T V falan Maya falan aktif olursa diye. O zaman biz ee, pet takası bölgesine, yani partilere gidelim. Partiler çok dolu olmuyor. Yani videoyu çok uzun yapmayacağım bu arada. Çünkü o zaman kesiliyor. Biz Emir'e gidelim. Gidemiyoruz ama. Neden? Dolu. Neden dolu? Pet takası yapıyor insanlar. Ama haklılar şimdi yani, insanların petleri yok. Pet, petsiz mi kalsın insanlar? Kalmasın. O zaman takas yapmamız lazım. Takas da nerede olur? Partide olur. O zaman pet takası yerine için geldi. Boşu boşuna. Kimse kullanmıyor. Şaka şaka. Ee, şey var. Kullananlar var. Ve şu an bütün partiler dolu resmen. Kerim. Carolin. Giriyoruz. Neyse şimdi devam edelim. Ya bir partide dolu olmasa olmuyor değil mi? Hadi şu partilerin şeyini sonsuz yap ya. Herkes bir partiye girsin, orada pet takası yapalım. Yani on kişi falan yapıyorlar sınır. Böyle de olmaz ki. Olmaz böyle yani. Dangerous Tiger'a gidiyoruz. Gidelim. Tamamdır. İstediğiniz videoları yazın, yapalım. Ve ben izleyen birine denk geldiysem ne mutlu.
Ve gönderilere yani topluluğa bakarsanız anlarsınız. Abonem elli olunca pet çekilişin e, sonuçları açıklanacak. Ama şu an kimse pet çekilişini istememiş. Videomun izlenmesine rağmen. Neden? Yani neden? O petleri olanlar yok. Evet, mükemmel. Ben bir şeye bakacağım. Benim bir tane şöyle petim var. Bu iki bin on dokuz peti değil arkadaşlar. Çünkü bakın ee, çıkardığımda normal kedi olarak dönüşüyor. İnsanlar da mı öyle görüyor bilmiyorum ama ben de öyle gözükmüyor yani. Kimsenin istemediğini şeye bakarsak yani şey olmamış. Alt kattan sesler geliyor olabilir. Özür dilerim bu durum için. Arkadaşlar burada yani takas yapmak isteyen biri. Heh. Heh. Tamam. Hangi sadık dost istiyor? Sağ tavşan ne be? Öyle bir sadık dost varsa bir sarı tavşan. Ha, öyle bir tavşan var mı? Sarı tavşan. Ha, altın tavşan. Dolphin'e ne verirsiniz? Minik dolphin. İlk. Sunflower. Hmm, olmaz ya. Kırmızı blob maalesef. Maalesef. Ben takas yapacağım Dolphin ile. Bakalım Dolphin isteyen bir eleman olacak mı? Arkadaşlar ben Dolphin için binek Fluff, binek Periwinkle ve üçüncü seviye şey istedim. Ay verdim. Joker saçlı. Bu üçünü verdim. Heh, Birlik ayıcı isteyen bir eleman. Birlik ayıcı bende bulunuyor. Tam seviyorum. Hayaller, hayatlar. Pams verirse dünyanın... Hayır ya. Herkes niye bunu veriyor? Daha fazla baloncuk. Yani daha fazla pet almak. Ben bir şey vermeyeceğim. Bak ya, terbiyesiz. Ayıp. Neyse. Partilerde insanlar olmadığına göre biz de nereye gideriz? Pet takası yerine. Lalisa bana istek attı. Dolphin vereceğiz. Mor uzaylı blob. Blob. E hangi sadık dostu istiyor? Ben ona Hmm. Bunu verebilirim. Kabul. Aa, kabul etti. Bak şuna ya. <gasps> Şu kızın şeyi var. Dur dur ya, gitti ya. Neyse biz de gidelim. Belki aynı dünyaya denk geliriz. Videonun başında söyledim hatırlamıyorum. Faisha, Bruce, Pams, Boto, iki bin on dokuz Peti ve Tobias ben çok istiyorum. Bana vermek isteyen olursa verebilir. Ee, zorunda değilsiniz ama ben çok mutlu olurum yani. Ve izleyen çok kişi abone olmuyor, like atmıyor ve bu durum beni çok üzülüyor, üzül, üzültüyor. Ama görüntülenmem artıyor. Keşke abonem de artsa. Like o kadar önemli değil ama abonem keşke artsa. Hayalim kreatör olmak ama keşke. Ha, bu arada duygu sömürüsü yapıyorum falan diyenlere şey yapmayacağım çünkü öyle bir şey yapmıyorum. Zorunda değilsiniz dedim. Çünkü zaten demiştim Pamps'ım çalındı diye, ona ben üzülmüştüm. O yüzden bunları söylemek istedim. Joker sadık dost mu? Hangi sadık dostu istiyorsun? Bu ne? Kuromi kedisi vardı bir de. <gasps> Ya. Nazo P K X'e. Nazo mu geldi aklıma? Bruce. Bruce bende olsa niye vereyim sana ya? Bu petler bende yok. Buna gerçi Boto mu? Bende yok. Gri kedi. Bir şey değil mi? Gri kedi gözüküyor. iki bin on dokuz peti. Gri kedi olduğunu gözüküyor mu onlarda acaba? iki bin on dokuz kedisi.
Kimse bana mesaj bile yazmıyor. Doğum günü kutlu olsun.
Ee, tamam. Kabul. iki bin on dokuz. Onlar da öyle gözükmüyor herhalde. Neyse. Önemli değil. Baba Batista'ya... Ah! Dur bakayım. Eylo. Ya ben My Melody petlerini de istiyorum. Hello Kitty ve Keroppi dışındakileri. Bir de Kuromi dışındakileri. My Melody, Betmaru. Talha. Ama dur. Ha tamam. Lolim. Talhacım bir dur.
Ben ona Hello Kitty petini vereceğim. Onayla. Kabul eder mi acaba? Etmez biliyorum. Bence ben olsam etmezdim, evet. Bence ama benimdeki daha değerli bu arada bence. Ama asıl güncelleme My Melody'nin de zaten. Bence My Melody'ye özel bir pet yapabilirlerdi. Çünkü güncelleme My Melody güncellemesi. Ne veriyor buna karşı? Olimpos Dağı Ankası. Ben ona karşı ne veriyorum sence? Tabii ki de bunu vermem. Bu binek. Bunu veririm. Kabul. Bana ne? Neyse devam edelim. Arkadaşlar.